Sok kulaklığı.
Bana bir sorun var.
Evet var.
Bak heyecana bak. Evet var. <laughs> Değil mi?
Çok heyecanlıyım çünkü e, bunun cevabını verebilecek insanlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Söyle. Eyvah.
E, sorularımda hep kendime sorduğum sorularda olduğu için e, basit bir soru gibi görünen ama benim çözemediğim, beceremediğim de bir şey.
Tamam.
E, mesela hayatta ne istemediğimizi biliyoruz ama sen hayatında ne istediğini nasıl anlıyorsun?
Hı.
İş gibi düşünme daha çok da hani böyle
Evet evet çok iyi anladım demek istediğini.
nasıl anlaşılır bu?
Hayatta ne istediğim her sene değişiyor. Gerçekten. Hatta şu anda son dönemde Bülent'le uzun sohbetlerdeyiz. Çünkü bıçak gibi değişti kimliğim, karakterim bir senede. Geçen sene uzun zamandır bir kere otuz yedi yaşımdan beri gerçekten olmak istediğim ortamlarda oluyorum.
Hı hı.
Bunu becerdim. Hayır diyebiliyorum. Çağrıldığım yer için önce bir durup orada olmak istiyor muyum? Zihnim görüyor mu beni orada? Görmüyor, gelmiyorum diyorum. Ee, dostluklarda da biraz sert ama böyle.
Hı.
Ve bir senedir ne oldu bilmiyorum. Ee, çok keskin bir hale geldim. Neredeyse yalnız kalacak kadar. Çok sert bir şey yaşıyorum. Böyle üç dört tane dostum var. Çok konuşmak istemiyorum. Konuşursam sanki değer görmüyorum, kıymet bilmiyorlar gibi böyle bir, bir garip bir hal. Ee, bu sefer ben de şey düşünmeye başladım. Ne istediğimi biliyorum da istediğim alanı bulamıyorum. O, o alanı yaratamıyorum sıkışıklığı. Aslında derinde ne istediğini biliyorsun.
Hmm, öyle mi?
Evet. Sadece korku. El alem ne der? Belki de yüz seksen derece değişmeni gerektirecek isteklerin. İsteklerin seni bambaşka bir ortama sürükleyecek. Bu sefer işte şöhret oldu mu olacak? Ben şimdi bunlara cevap verebilecek miyim? Canım acıyacak mı?
Bence çok daha derinlerde de bir şey var. Mesela benden şey gibi, mesela benim çocukluğum da keyifli biliyor musun?
Evet.
Çok eğlenceli eğlenceli bir çocukmuşum ama acaba bu kendini değer kendine değer vermeme hissi nereden geliyor diye düşünüyorum bazen. Çünkü ben kendime bazen hiç değer vermediğimi düşünüyorum. Oralardan da geliyor olabilir. Beni zaten kim bilmiyorum ki işte mesela bilmediğim bir soru.
Neden değer vermediğini düşünüyorsun? Yani çok sevildiğini biliyorsun değil mi?
Tabii ki.
Değil mi? Yani bunu hak ettiğini de biliyorsun.
Evet ama
Çok iyi bir, şimdi bütün bakıyorum, oyunculuk senin için en önemli şey ya.
tabii.
Çok iyi bir oyuncu olduğunu biliyorsun.
Tabii.
Değil mi? Sektörel anlamda aslında her şeyin olması gerektiği gibi gittiğine de.
Tabii. Hı hı.
Nerede peki değersiz yaşıyorsun?
Özel hayatımda bence.
Ha.
Yoksa ben iş konularında yükselenim aslan, tam bir aslanım. Bence o konularda falan değilim. Yani şeyle ilgilenmiyorum.
Evet.
İnandığım işi her zaman yaptım şimdiye kadar. O yüzden çok mutluyum. Ama mesela özel hayatımda Belki de karakterimin bir parçasıdır. Kendime çok yüklenmemek lazım. Hep bir kararsızlık hayatta. Hep hep.
Onun adı kararsızlık değil aslında.
Ya da adı neyse artık ya.
Bir viraj o. Şimdi yeni bir hayat kurarken sen aslında her şey üst üste geldi. Şimdi taşlar bir yerine oturacak. Bir de yaş, bir dönüş var orada bence.
Belki de. Evet, olabilir.
Bir de mesleğinde de ne kadar başarılı olursan o kadar öğreniyorsun bazı şeyleri.
Evet.
Yeni bilgi de kafayı çok karıştırıyor. Bilmek, sen bir de okuyan birisin.
Olabilir. Evet, olabilir.
Yani aldım senaryoyu okudum değilsin.
Evet.
Yani duydum tamirhaneye nasıl geldi. Şimdi spoiler vermeyeceğim de ipucu vermeyeceğim. Yani Türkçesini söyleyeyim, özür dilerim. Yani Bülent dedi bir gel. Aa, yani sana bir şey yapacaklardı onlar makyaj anlamında. Gerek kalmamış falan gibi bir e, durum. Şimdi sen senaryoyu okudun ve bitti değilsin ya ve orada da açıklamışsın ben şunları şunları yaptım diye.
Yok, değil. Tabii tabii.
Şimdi bilgilenmek kafa karışıklığı aslında.
Değil.
Çünkü aradığın biçim, istediğin biçim de değişiyor.
Yani mesela yalnız kalmak istiyorum ama yalnız da kalmasam da iyi.
Ama bu toplum baskısı.
Bu hep bir... Öyle mi diyorsun? Çok da aslında.
Kesin bilgi.
Ha.
Kesin bilgi. Çünkü ben dahil.
Çünkü yalnızlığı severim.
Evet ama şimdi şöyle bir şey itiraf etmeliyim. Ben bile seni gördüğümde e hadi yapıyorum, ne kadar iğrenç. Beş dakika önce diyorum ki kadına ne zaman anne olacaksın diyeni döv, döver gibi cevap verin diyorum. Terbiyesiz. Aynı şey sen yapıyorsun. Bu niye yani? Ne haddimiz bizim aslında? Ama hayır hayır hakikaten.
Estağfurullah canım.
Şimdi, niye ben sana bunu soruyorum ikinci soru?
Anladım. Anladım dediğini.
Ya aa, anladın mı? Ama senin tarafındaki tezahür de çok uyuz değil mi? Herkes sana merhaba ee yapıyor. Aa, yalnız kalmak istiyorsun ve mutlusun. Ama on kişi sorunca böyle oluyorsun. Aa, bir dakika ben bir şey yanlış mı yapıyorum ya?
Ama Ceyda, inşallah öyledir. Çünkü ben küçüklüğümden beri bence böyle bir şeyim var. Yani istesen, hep bir arkadaşım da şey dedi, çok da güzel bir şey söyledi sana. Sen istersen yalnız kalırsın. Bu hayatta yalnız kalmaktan korkma çünkü istersen bunu yaparsın.
Evet. Evet. Aslında galiba mesele buraya geliyor. Direksiyonun sende olduğunu unutmamak.
Evet. Evet.
Ama çok yani saçma bir yerden söyleyeceğim ama araba kullanmayı bile yeni öğrendin. Anladın mı? Şimdi direksiyon sende olunca ne olduğunu şimdi anlayacaksın.
Evet, bravo. Muhteşem. Zaten tam da şu anda anladığım bir dönemdeyim. Çok ilginç. Yani otuz beşim üstü var.
Evet.
Yani otuz beşinci doğum günümde çok fazla e, hayatımda e, değişti yani her şey.
Evet. Zaten otuz beş. Evet. Evet. otuz beş ve kırk beş benim için de.
Ya kırk beş dedim.
Evet. Evet. otuz beş ve kırk beş çok acayip ayılmalar ve şimdi aslında kendin için yaşama başlayacak.
Çok, çok acayip. Evet.
Anne olana kadar.
E, galiba öyle. Yani çok, çok e, sıkıntım gerçekten çok fazla vermek üzerine kurulu benim hayatım.
Evet.
E, gerçekten insanları da çok seviyorum. Hayatıma giren benim de e, sıkıntılarım var ama hani o çizgiyi İyi çizmek gerekiyor hayatında galiba.
Tabii ki. Şeyin tadını vardın mı?
Sınırlarımı.
Mesela aslında şu anda istesen buradan çıkıp havaalanına gidip olduğun halinle, cüzdanınla, elbisenle havaalanına gidip böyle bir bakıp sırada ne uçak var, vizem var mı?
Hı hı.
Gidebilirim diyebileceksin.
Ay tüylerim kalkıyor.
Ben bunu yaşadım otuz beşinde.
Evet, tam öyle dönemimdeyim galiba.
Evet. otuz beş yaşında şunu yaptım Merve. Hafta sonları Melisa babasında sırt çantası, pasaportum, bütün vizelerim var. Tabii o zaman dolar, euro böyle değil.
Tabii.
Ama sonuçta hani bin şükür bir kazancın var.
Hı hı, tabii ki.
Hani müsrif bir kadın da değilsin.
Ta- tabii ki.
Gittiğinde falan otelde de kalmayacaksın.
De kalmıyorsun. Tabii.
Dolayısıyla bence şahane. Ben böyle sırt çantamı alırdım, pasaportum çantada, giderdim havaalanına. İlk uçak ne var? Olur. Hiç gitmedim. Olur. Giderdim, bilet alırdım. Cuma, cumartesi, pazar. Uçağa binene kadar internetten gideceğim yere bakardım. Hiç bilmiyorum. Üç gün orada takılırdım. Tek başıma.
İşte bu, bu yani çok ufakken olmadı yani bu da. Ben sanki çünkü çok geç yaptım bunu da.
Hayır. Hayır. Hiç alakası yok. Hatta otuz beş yaşın yazında İtalya'ya gidip araba kiralayıp bütün güneyi tek başıma on beş gün gezdim. Bilmiyorum bir sonraki. Bu çok ütopik değil mi? Ama dünya böyle yaşıyor aslında.
Muhteşem.
Biz gitsek mi ya, ne yapayım? Müsriflik mi yapıyorum? Millet bir şey der mi ya? Hani nasıl olacak?
Tek başıma gidemem ki benim mesela.
Tek başıma güvende olur muyum?
Yalnız gitmem, gidemem ki.
Ah! Şimdi bunların lezzetine varacaksın.
Evet, çok şu an biraz keyfim yerinde ve Ayşe'nin hep dediği kulağımda. Hani ne zaman öyle, arabayı aldım.
Evet.
Her yere yani Ayşe'lerin yanına gittim, sizin yanınıza geldim.
Değil mi?
Ben garip bir özgürlük hissediyorum. Bunu özgüven geliyor yani.
Ve ışıl ışıldın.
Ha, ben yaparım ya bunu.
Siteden bir girdin, sanırsın bölgeyi satın aldı. Araba, böyle, arabam var, kendim geldim buraya kadar.
Sanki. Sanki.
Evet, bayağı sen bölgeyi almışsın da hani burada yaşıyoruz artık.
Aşırı.
Ah, ama bu çok kıymetli işte. Çok.
Evet.
Senin motton, engeller beni yıldıramaz.
Keyifliydi.
Her engel beni daha iyiye doğru kaçınılmaz bir değişime iter.
Evet.
Gözünü bir yıldıza dikmiş kişi kararını değiştirmez. Doğru mu seçmişiz? Bize yani Duygu bunu seçti ama ben de hiç...
Çok çok doğru. Evet. Bence doğru. Yani böyle büyük büyük beylik laflar etmiyorum da şeyden bahsediyorum. Yani her şeyde böyle değilim ama bu iş benim hayatım olduğu için. Öylesine de söylemiyorum. Gerçekten bu mesleği çok seviyorum yani.
O yüzden mi şu, neydi, İbrahimovic miydi?
O benim.
Niye bu, bunu bu yüzden mi görmek istiyorsun? İbra, İbrahimovic'le tanışıp gününü birlikte geçirmek istiyormuş.
Ay çok acayip bir adam.
Aa, aa.
Biz az önce konuştuk değil mi?
Biz ekip olarak konuştuk, buraya yansıtıyoruz şu an durumu.
Biz ekip olarak konuştuk. Ben de evet sordum.
Çünkü şu lafını çok sevdim.
Müthiş.
Pes etmeyi hiç düşünmedim. Vazgeçmeyi, bırakmayı, en önemlisi kendime inanmayı.
Evet. Evet.
Kendine inanmak çok çalışmaktan geçer benim için.
Evet.
Yoksa her kendine inanan da yapamayabilir istediği şeyleri. Kuru kuru inanmak yetmiyor.
Evet.
İnandığın şeyler için çok çalışacaksın.
Evet.
Ter, gözyaşı dökeceksin, uykusuz kalacaksın, emek vereceksin, zaman ayıracaksın, çok seveceksin diyorsun.
Evet. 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 Hala aynı şeyi düşünüyorum. Yaşasın. Çok doğru konuşmuşum kendi adıma.
Yapamazsın, olmaz, bize göre değil bu işler. Sen de o şans nerede, para yok ama ya falan deseler de ben yoluma devam ederim.
Heh. Tabii. Tabii. E, çok duymuşluğum da var yani. Bana şey diyorlar Ceyda, bunu burada anlatmak istiyorum. Maharet değil ama e, kendi biçimim o şekilde. Böyle çok uzun süre, e, tabii ki hiç param yok. yirmi beş metrekare sıfır artı bir bir ev buldum kendime. E, çok uzun sürede orada yaşadım. Şey derlerdi, buradan çıkıp, ya güneşli bir evden çıkıp bir audition'a gitmekle buradan çıkıp audition'a gitmek arasında fark var Merve. Yani taşın.
Nereden biliyorsun?
Kiram iki yüz otuz lira. Böyle yapıyordum Merve. Her türlü bu kirayı ödersin kızım deyip bütün audition'ları aldım. Çünkü ya bin lira bir kirayı ödeyemeyeceğim ve onun birinden asla isteyemem, asla huyum değildir.
Tabii.
Bunun şeyliğini yaşayacağım. Bütün audition'larımı aldım biliyor musun?
Alırsın.
Hani yani kişinin şeyine göre kimisi güneşli evden çıkıp audition'a da gitmek isteyebilir ama evet, istek, inanç, çalışmak oralarda bence gidiyor.
Senin güneş içinde aşkım. Senin güneşlere ihtiyacın yok.
İyi ki o evi bulmuşum.
Evet.
<laughs> Hayatım kurtuldu.
Zaten ev değil ki mesele, içindeki ev yani bence.
Evet.
Ee, sayfanın son satırlarını senin tamamlamanı istiyorum.
Hah. Eyvah.
Kalemimi de veriyorum.
Tamam.
Ne yazmak istersen yazabilirsin.
Ha, tamam. Ay.
Ee, tabii ki kopya da çekebilirsin.
Bakabiliyor muyum? Kopya yok.
Her şey sana serbest. Ben de öz çekim yapacağım.
Ha, ne kadar güzel şeyler demişler.
Ay sen en güzelini dersin. Deme öyle şeyler.
Hayır ki ben.
Getir. <laughs> Ne kadar güzel demişler.